Bu evin artık tek kızı var. O da Ichcha. Bu kara lekeyi hayatım boyunca taşımak zorundayım. Bencilce bir hareket yüzünden ailemizin onuru ayaklar altında. Her şey berbat oldu. Artık benim tek kızım var.
Neyin var?
Tek kız.
Sen iyi misin?
Nasıl iyi olabilirim Divya? Burada utanç içindeyim. Kimsenin yüzüne bakacak halim yok. Büyük bir rezillik.
Sen dinlen. Ben su isterim. Damini! Damini!
Onları gönderdim ben. Onlar gitti artık.
Kimi gönderdin? Ne diyorsun sen?
Bu sefer önlerine geçmedim Divya. Gittiler. Uzun zaman önce gitmiş olmalıydılar. Senin merdivenden düştüğün gün gitmiş olmaları gerekiyordu. Onları o zaman göndermeliydik Divya. Ben ona gitmesi için izin vermiştim ama o senin için ve kızımız için gitmedi. Kalmayı tercih etti. Bizim kızımıza kendi kızından çok ilgi gösterdi. Tapasya ile bizden çok ilgilendi. Karşılığında Ichcha'nın eline ne geçti? Hiçbir şey. Onlar buradan çok daha uzun zaman önce gitmelilerdi. O zaman bunlar yaşanmayacaktı. Hayatları karardı. Her şey onlar için çok kötü oldu.
Damini gidiyor mu? Sen ne diyorsun?
Divya, artık burada kalmak istemiyorlar, anlasana. Gidecekler.
Gitmeliler.
Hayır hayır, böyle söyleme. Sen, sen biraz dinlen. Ben onu durduracağım, onu ikna edeceğim.
Hayır.
Böyle nasıl gidebilir? Onun böyle gitmesine izin vermeyeceğim. Sen burada bekle. Ben, ben birazdan geleceğim.
Söyler misiniz neden gülümsemiyorsunuz? Yoksa sevinmek için buradan gitmemi mi bekliyorsunuz? Buna gerek yok, sevinebilirsiniz. Rahat olun bence. Puşkar, Damini ve Ichcha'nın gidişine çok mutlu olacaksın. Ne kadar sevinebileceğini tahmin edebiliyorum doğrusu. Her şeyi başından beri biliyordun değil mi? Bütün bunları yapmasını ona sen söyledin değil mi? Cevap ver!
Her şeyi sadece Tapu'nun mutlu olması için yaptım Jogi.
Kendi öz ailesinde yaşamadığı mutluluğu o evde yaşayacak mı sanıyorsun? Her ne yaptıysan sadece eğlenmek için yaptın. Peki tüm bunlardan Tapasya ne elde etti? Onun artık hiçbir şeyi kalmadı. Hiçbir şey elde edemedi. Her şeyini, her şeyini kaybetti. Bir de ona yardımcı olduğunu söylüyorsun. Bu zamana kadar hayatta iki büyük hata yaptım. Biri, oğlunun buraya dönmesine izin vermekti. Diğeri ise senin bu evden gitmeni engellemek oldu. Bunu sadece geleneklerimiz aksine izin vermediği için yaptım. Aslında gitmeni Herkesten çok istemiştim. Peki şu an neden buradasınız biliyor musunuz? Geleneklerimizi göz ardı edemediğim için buradasınız. Benim hayattaki en büyük şanssızlığım ne biliyor musun? Divya'nın senin gibi bir teyzesi olması.
Tanrı en iyisini bilir. Hı.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।